Ne istiyorsun şu an? Yani, neresi? Yani, Puanı istiyorum. Puan yetiyor mu? Geçen seneye göre hani ucuna yetiyor. Sağlıklar hmm. oynamamı falan. İlk hedefim orası. Ve şu an zaman dediğim gibi hani biliyorsunuz. Hmm. Ankara'da İstanbul evet, düşünüyorsunuz. Yani, Ankara'da İstanbul'da herhalde öğrencilik baya maliyetli değil mi? Maliyetli. Yani, yani Üniversitesi de olsa aylık ne kadar maliyet oluyor? Ne hesap ediyorsun? Ben için. şöyle düşünüyorum hani burada kalsam diye 2000 TL civarı kira sıraca. Bakın için ulaşım masrafı olacak. Onu tam kestiremiyorum ama o da yaklaşık 2-3 bin TL oldu. Yemesi içmesi var. Yani, Her şey çok pahalı. Yani. Biz de genciz, kanımız kaymıyor. i̇lla yani, like, bir aktivite içine girmek isteyeceğiz. Peki burada Trabzon'da tercih ettiğim bölümler var mı? İstediğim bölümleri sıralaması çok geride olduğu için hani boşuna bir sıralama yapmışım gibi olacak. Yani, anladım. O yüzden Trabzon'da okumak istemiyorum daha iyi bir puan yani, aldım, daha iyi bir yere girebileceğine evet. inanıyorsun. Evet. Onun yani için şöyle bir şey var ya, yani büyük dokunman, öğrenciye kaçacağı çok şey var. Kendini geliştirmesi olsun. Evet. Üstü i̇şte Ardman da büyük şey sayılıyor ama yani öğrenci için hani pek yani bir şey yok. Yani bir yerde bir gezemez, bir yüzeye gidemez. Yani çünkü yok. Daha da küçük bir şey. Evet. Şartlar kolay değil. Her çok pahalı. Ulaşım evet. çok pahalı. Gıda çok pahalı. Evet. Öğrencilerin en önemli harcama kalemleri biliyorsun. Gıda, ulaşım, de kalacaklar. Evet. Bu üçünde de fiyatlar normal enflasyon da çok güzel. Türkiye'de şu anda ortalama enflasyon yüzde iki yüze yakın. Ama gıdada, ulaşımda <laughs> ve parınmada ortalamanın da üzerinde bir enflasyon var. Enflasyon herhalde şu anda en fazla da gençlere evet. vuruyor. üniversite içeri vuruyor maalesef. bir süreden sonra aileden de hani bir şey isteyecek duruma geliyorsa yani isteyse bak utan, utanma oluyor çünkü yani ben şey demem hani ben bunu yapacağım bana para ver diyemiyorum adamı. Doğru. Tamam. Tamam. Ama etkili ama çalışıyor yani mecbur. Anne annem de çalışıyor. İşlerden güven. ben utanıyorum artık hani baba bana para yanında bana para var diyemiyorum. Yani. Yani ben de çalışıyorum ya yazları çalışıyoruz. Evet. İnşallah bu önümüzdeki süreçte bu konuyu bir dinlendireceğiz. Kötü çağrılarda bulunacağız. Seçimlerden sonra da inşallah hepsini düzelteceğiz. Geçen hafta 25-30 yaş arasındaki bir genç grupla oturduk, biraz sohbet ettik. Dediler ki biz sizin ekonomi başında olduğunuz dönemde DAEK burslarımızla okulun açık olduğu dönemde tüm ihtiyaçlarınızı karşılıyorduk. Para biriktiriyorduk ve biriktirdiğimiz parayla da Avrupa'da tadil yapabiliyorduk. Çok üzülüyoruz şu andaki üniversite öğrencilerimizin durumuna. 10 sene çok farklıydı yani. Ülke iyi yönetirken, ekonomi iyi yönetirken durum farklı. İnşallah çok güzel İnşallah. Yani dürüst ve ehil bir ekip, kadro iş başına gelirse, işareyle yönetilirse inşallah çok güzel yani. Biz onun için gayret ediyoruz. Devam onun için Onun için çalışıyoruz.